Arkadaşlar merhaba. Geçen gün Nurgaz'ın tencere, tava, çaydanlık setini göstermiştim. Yeni aldığım. Ee, onları kullanabilmek için e, bir ocağa ihtiyacım vardı. Bunun için de Nurgaz'ın Ilgaz modelini seçtim. Bunu seçmemin sebebi en küçük e, ocak olması. yüz yirmi gram ağırlığında hem de. E, oldukça ufak. Ufak olmasına rağmen üç çeşit kartuş kullanılabiliyor. Ben denemek için iki yüz otuz gram olanını aldım. Bunun seksen gramı ve dört yüz elli gramlı vidalı kartuşlar da var. üç bin watt alev verebiliyor ve yüzde yüz paslanmaz ızgara bulunuyor ocakta. Ocağın kutusunu açtığımız zaman çok şirin bir kutusu var. Plastik. Yani muhafazası oldukça güzel olacak. Keşke tüpün de böyle bir kılıfı olsa, kapağı olsa. Bez kılıfını gördüm şeyin, kartuşun, ama yani böyle plastik değil. Bence bu daha güzel. Ocak gerçekten çok ufak. Yani şu kadarcık bir şey. Bu şekilde açacağız. Tüpte iki yüz otuz gram. Şimdi tüpü bağlamayı düşünmüyorum. Kullanacağım zaman açacağım. üç çeşit kartuş kullanılabiliyor dediğim gibi. Ben iki yüz otuzunu aldım. Yani şöyle bir şey olacak işte kullanıldığı zaman. Oldukça küçük olacak. Önemli olan ağırlığı benim için. Yani bu yüz yirmi gram. Geçen günkü kapkacak sekiz yüz gramdı. E, tüpü de yaklaşık iki yüz otuz gram olsa. Yani toplam bir buçuk kilo bile değil. Neredeyse bir, bir buçuk litrelik su şişesi kadar bir ağırlığı olacak. Kullanmaya başladığım zaman üzerinde yemek yaparken ayrıca yeni videolar çekip onları da paylaşırım. Kendinize iyi bakın.